Entegre Solar Elazığ Spor Kulüp Başkanı Serkan Çayır, kamuoyuna bir duyuru yaparak Yeni Elazığ Atatürk Stadyumuna değerli taraftarlarımızla birlikte ayak basacak olmanın heyecanını ve mutluluğunu yaşamaktayız dedi. Açılması için gün sayılan Yeni Elazığ Stadyumu için Elazığspor'dan yapılan açıklamada, yıllarca özlemini duyduğumuz ve yıllarca bitmesini beklediğimiz Yeni Elazığ Atatürk Stadyumuna değerli taraftarlarımızla birlikte ayak basacak olmanın heyecanını ve mutluluğunu yaşamaktayız. yedi Mayıs Pazar günü ilimizde oynayacağımız Karaköprü Belediye Spor Müsabakası'yla birlikte taraftarlarımıza kapılarını açacak olan yeni stadyumumuzun yapımında emeği geçen herkese sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Asla hak etmediği bir konumda olan Elazığ sporumuzun yeni stadyumumuzla birlikte eski günlerine döneceğine inancımız tamdır. Bu doğrultuda ligin otuz ikinci haftasında taraftarlarımızın önünde oynayacağımız Karaköprü Belediye Spor Müsabakası'yla birlikte yeni stadyumumuza merhaba diyeceğiz. Yeni stadyumumuz aziz şehrimizin gururu, elli altı yıllık şanlı tarihiyle tüm badirelere rağmen bugüne kadar dimdik ayakta kalan Elazığ sporumuzundur. Bunu herkes böyle bilmeli, böyle idrak etmeli. Son olarak kapılarını ilk kez yedi Mayıs'ta şehrin gururu elli altı yıllık çınarımıza açacak olan yeni stadyumumuzun ilimize, taraftarlarımıza ve Türk futboluna hayırlı olmasını temenni ediyor. Stadyumumuzun yapımında emeği geçenlere teşekkür ediyorum denildi.